Dedi ki, ey Havva, ey Adem, şu cennette görmüş olduğunuz bütün nimetler size serbest. Yiyecekler, içecek her şey serbest. Fakat şu ağaca dokunmayacaksınız. Bu ağaç neyse artık ağaç diyoruz. Bu size yasak, buna dokunmayacaksınız. Onun haricinde gönlünüz ne istiyorsa serbestsiniz. Tabi Adem Aleyhisselam'ın bir baş düşmanı vardı. Hepimizin olduğu gibi. Kimidi? Şeytan aleyhillâne, İblis. Malumunuz İblis, şeytan vücuda olmadan önce, şeytan olmadan önce Rabbimize ibadet eder, çok ibadet ederek melek, melek değil ama ibadeti nedeniyle melekler mertebesine ulaşmış, çok büyük makama sahipti. Fakat Rabbimiz Celle Celaluhu insanoğlu aleyhillâne ne yaptı? Ona itaat. İkra ve rabbukel ekremüllezî alleme bil kalem allemel insâne mâ lem ya'lem. Sadakallâhul azîm. Evet kıymetli misafirlerimiz, değerli umrecilerimiz, işte Nur Dağı diye konuşup durduğumuz dağ karşımızda. Şu büyük olan dağ Nur Dağı'dır. Burası Kur'an-ı Kerim'in ilk nazil olduğu dağdır. Dolayısıyla az önce okuduğum ayet-i kerimeler bu dağda sevgili Peygamberimize geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önce Mekke müşriklerin, putperestlerin himayesinde o gördüğünüz Kabe'nin etrafında içerisinde 360 tane put vardı. Taşlardan, ağaçlardan yapılmış insanların taptığı putlar var, şekiller vardı. Çünkü İsa Aleyhisselam'dan sonra, İncil'den sonra insanlar Hristiyan'ı tahrif ettiler. Din bozuldu, tevhid dini bozuldu, şirk dönemi başladı. Dolayısıyla da İsa Aleyhisselam'dan sonra insan yavaş yavaş tek Allah inancından uzaklaşarak üçlü inanç sistemine geçtiler. Baba, oğul, ruh diye. Dolayısıyla Mekke toplumu da bundan çok etkilendi ve her kabilenin bir putu vardı. Ağaçtan, undan, helvadan yaparlar, taparlar, acıkınca yerlerdi onları. İnsandaki mantık, garip bir şey. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldikten sonra onda zaten bir peygamberlik alameti vardı. Sırtında peygamberlik mührü vardı, işareti vardı.
Sevgili Peygamberimiz Mekke toplumunun içerisinde yaşarken hiçbir zaman şirk olayına karışmadı. Hiçbir günaha karışmadı. Allah-u Teala hep onu korudu, kolladı. Peygamberlik zamanına onu eğitti, hazırladı. Dolayısıyla da sevgili Peygamberimiz 610 yılına gelinceye kadar, 40 yaşlarına kadar, hatta 35 yaşlarına kadar işte o toplumda yaşadı. Amcasıyla birlikte ticaret yaptı. Babası vefat etti, annesi öldü, yetim kaldı ve vesaire, dedesinin yanında büyüdü. Neticede 35 yaşından sonra sevgili Peygamberimiz artık Mekke halkı için ben neler yapabilirim? Bu insanları bu bataklıktan, bu zulümden nasıl kurtaralım diye düşünmeye başladı, kafa yormaya başladı. Çünkü hakikaten insanlar zalim olmuşlardı. Zayıflar, güçsüzler eziliyorlar, insanlar köleliğe satılıyorlardı. Dışarıdan Kabe olduğu için burası ticaret merkezi aslında. Dışarıdan ticaret yapmaya gelenlerin malları daha şehir içine girmeden ellerinden alınır, ucuz paralarla insanlar eziyet ediliyordu. Derken kıymetli kardeşler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman Mina'ya gelir, oradaki mağarada günlerce kalırdı orada. Tefekkür ederdi. Allah'ın razısını iyiliğini düşünürdü. Sürekli tefekkür halindeydi. Bu 5 sene devam etti aşağı yukarı. Zaman zaman gelip gidiyordu. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir de en kıymetli eşi vardı. Aslında işin bir kahramanı da odur. Kimdir ilk eşi? Hazreti Hatice annemiz değil mi? Hatice annemiz Mekke toplumunun iş insanı, iş kadınlarından birisi, zengindi.
Sen gördün mü? Neredeydi?
Herkes gördü değil mi?
Ha, burada mı yapacağız?
Sen orayı
İsmail Aleyhisselam burada mı atlamış?
Evet. İşte burada İbrahim Aleyhisselam o da şeytanı taşladı diye her sene onları bunu yapıyorlar. İnsanlar bir gece burada kalıyorlar.
Şeytan taşıma yeri Mina.
Burada hacılarımız Arafat'tan Müzdelife'ye, oradan da buraya şeytan taşlamaya gelip şeytanları taşladıktan sonra buradan Kabe'ye gidip tavaflarını, haclarını tamamlıyorlar. Aynı zamanda burada da kurbanlar da burada kesiliyor. Mina bölgesinde kesiliyor. Her taraf çadır dolu.
Evet. Çadır. Mina çadırları. Evet. Tabi sabah oldu. Düşmanlar peygamber evinden çıkmadı. Eve hücum ettiler. Bir baktılar Hazreti Ali uyuyor. Ey Ali, senin ne işin var burada? Tabi olay anlaşılıyor. Sevgili Peygamber Aleyhisselam gecede çıkmış. Hazreti emanetleri dağıtıyor. Ondan sonra tabi düşman şaşırıyor. Ya nasıl olur, nasıl kaçar diye. O zaman tabi böyle şimdi teknoloji olmadığı için bazı insanlar çok güzel iz sürerlermiş. İz takip etme. İşlerinde çok iyi iz sürenler iz aramaya başladılar. Düşmanlar iz süre süre tam geldi buraya çıktılar. Dağın tepesine çıktılar. Allah'ın hikmeti tabi Resulü peygamberini koruyacak. O anda mucize gerçekleşiyor. Neydi o mucize? Bir örümcek, bildiğimiz örümcek gelip mağaranın ağzına ağını örüyor. Güvercin de gelip oraya yumurtasını bırakıyor. Düşmanlar dağın taşın üstünde böyle eğilip baksalar onları görecekler. Ama Rabbimiz tabii ki sevgili peygamberimizi ve arkadaşını korumuştur. Hatta aralarında konuşuyorlar, diyorlar ki ya şu taşın altında olabilir. Diyorlar ki ya akıl var, mantık var. Bu taşın buraya girseler bu örümcek yuvası bozulur. Burada kalır mı burada falan. Peygamber sesi duyuyor, işitiyor. Hazreti Ebu Bekir konuşmaya başlıyor. Hatta az öncesini anlatayım. Mağaranın başına geldikleri zaman sevgili Peygamberimiz diyor ki Ebu Bekir, ya Resulallah sen dışarıda bekle, ben içeriği kontrol edip bakayım ne var ne yok diyor. Ebu Bekir içeri giriyor, sağ solu temizliyor, işte delikleri falan kapatıyor ki böcekler falan gelip ısırmasınlar diye. Bir tane delik açık kalıyor, malzeme geçmiyor. Diyor ki ya Resulallah buyur diyor içeriye. İçeri gelip orada otururlarken sevgili Peygamberimiz bağdaş kurmuş, Hazreti Ebu Bekir de başını onun kafasına koymuş, istirahat ediyorlar. Ebu Bekir radıyallahu anh bakıyor ki bir delikten yılan gözükmeye başladı. Yılan çıkıyor. Hazreti Ebu Bekir tabi sevgili Peygamberimiz o kadar aşık bir insan ki onun canını kendi canından daha kıymetli biliyor. Hemen ayağı topuğunu o deliğe kapatıyor. Yeter ki peygambere zarar gelmesin. Tabi yılan dediğimiz hayvan tabiatı gereği bunu ısırıyor ayağını. Hazreti Ebu Bekir tabi acıdan artık vücudu yandığı için ağlamaya başlıyor. Gözünden taş yapması sevgili peygamberimizin sakalına düşüyor. Diyor ki Ebu Bekir hayırdır niye ağlıyorsun? Yok bir şey ya Resulallah. Sende bir şey var var diyor. Onu diyor ki ya Resulallah ayağımı yılan ısırdı diyor.
Ondan sonra neyse sevgili onun ayağını ağzıyla emerek o zehri boşaltıyor. Ondan sonra diyor ki, ey yılan, neden benim dostumu ısırdın diye yılana soruyor. Diyor ki, ya Resulallah, ben senin buraya geleceğini biliyordum. Uzun yıllar senin yolunu bekledim ben. Fakat tam fırsatını buldum, dostum benim önümü kapattı. Onu görmeme engel oldu. Ben de ısırmak zorunda kaldım diyor. Dolayısıyla burada bu olaylar yaşanmış, mucizeler yaşanmış. Tabii müşrikler dağın tepesinden aşağı bakarken konuşurlarken
Abla yapamıyorum, terliyorlar. Burada mı ben? Hayır, hayır.
Ama sen ayağıma iki basıyorsun.
Ama sen de bir şey basıyorsun. Yok basmıyorum.
Hoca nerede hoca?
Abla serbestsiniz bundan sonra.
Tamam.
Bundan sonra serbest.
Tamam. Azat etti hoca bizi.
İki kişi kaybolur ona bakın.
Ne istiyorsanız onu yapalım.
Oturup Kabe'nin şanını seyredelim ya.
Yarın saat 7.30'da Umre'ye gidiyoruz.
Kaza namazı kılabiliriz müsait bir yerde.
Sabah 7.30.
Yarın 7.30'da Umre varmış.
Gidecek misiniz?
Oyalanmayalım. Umre'ye gidelim inşallah.
Tamam.
Ben giderim. Hacı,
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün ayın 16'sı, 16 Şubat 2025 akşam vakti. Akşam namazını bekliyoruz. Elhamdülillah şu anda tam Hacer-ül Esved'in karşısında saf tuttuk. Vaktin girmesini bekliyoruz inşallah. Burada arkadaşlarla birlikte. Biraz sonra insanlar oturunca Hacer-ül Esved'i de net olarak çekeceğiz inşallah.
Yapamıyorsan bırak.
بعد الصلاة إن شاء الله. Urdu? Speak English? English? عربي?
Video çekiyor zaten, hadi. Hadi merdivenlere.
Buradan çıkalım, buradan ya.
Dur. Sen gitsene abi önden. Sevgi gel, Sevgi koş koş koş. Ajlan abi çek fotoğrafı çek, koş. Geri gel, geri.
Canlı çekiyorum can.
Geri gel, dur, dur.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Kanalıma hoş geldiniz. Hangi kanalı? Kabe kanalı. Kabe'den canlı yayın. <laughs> Merhabalar.
Ajlan Kağıt.
Geçen şeye gittiğimizde hoca sizi soruyor. O diyor şey diyor, yok mu diyor. Güzel diyor, kamera çekiyor. Nereye gittik? Siz geziye gittiğimizde gelmediniz ya.
Ha, Umre'ye şeye gelmedi size. Umre'ye.
Sordu size.
Valla. Ayıp olmuş.
Evet, bugün ayın 14'ü değil mi?
O diyor kamera çekiyor. Evet.
Bugün sevgililer günümüzü görmüş olduğunuz sevgililerimizle Kabe'de kutladık en güzel şekilde. İki tane tavaf yaptık elhamdülillah. Güzel bir gün geçirdik. Şükürler olsun.
Şey sevgililer gününde.
Zaten sevgilinin beytindeyiz ya.
Değil mi? Aynen öyle.
10 yıllık hediye kapatmış olduk.
10 yıl arası.
Sonraki oldu.
Ama Allah nasip ederse asıl sevgiliye ne zaman gideceğiz? Medine'ye.
Kaçıncı? 10
Herhalde 21'inde falan orada olacağız inşallah.
21'inde.
Medine'de olacağız inşallah. Evet, videomuzu burada son veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.